Siz bakmayın evli barklı olduğunu abimin. Esas hikayesi Uğur abladır. Kerem ile Aslı'nın ikinden bile daha büyüktür Allah'ıma. Eşsizdir, benzeri yoktur. Bekir abim kurşunlar yemiştir bu yolda. Kaç defa ölümlerden dönmüştür. Uğur ablamın peşinden gezmediği şehir, yürümediği yol, görmediği diyar kalmamıştır memleket. Öyle değil mi Bekir abi yalan mı? Bozuk psikolojim ritimlerle tek gecelik ilişkim Kalem kağıt ve bir de içkim Elbirsiz mutlu olma kaçtı Tuttan o söz verenler Özlemezler hep bir ilişki Zamanla değiştim gözlerim sakallı falan Algılarda bozukluk yaram kanar kaçansa zaman Dalgalar cazuttu dengem zaten hep bozuktu değerler üç de kuruştu beğenmezsen siktir Hep verip veriştir böyle düzen Son üç sıfır son üç yılın bok gibiydi Ondan önce çok deliydi çok Neydim aşka dair tablolarla poz verirdim Kankalarla poz verirdim şimdi vermiyorsam siktir İhanetin çığlığı arkalardan gelir Hayat sanma kerizleni beklersin hep değişmemi yok Parıltının nedeni parıl pırıl olmam değil Pis etmişsen çoktan bile değişmemin oluyor Neden geldin? Biliyorsun Ne diyeyim ben şimdi sana? Hiçbir şey deme bir tek kalmama izin ver yeter Bak söz veriyorum bu sefer hiçbir şey karışmayacağım Kaç defa ben. Anlayayım sana. Söz veriyorum eğer durmazsan kovarsın. Ya bela çıkarırsın. Çıkarmam. Ne çıkarırsan? Çıkarmam ya baktım olmuyor bir kenarda kafama sıkarım. Eğer sıkmazsam siksinler benim de bir gururum var be. Gördük. Son defasında bütün kolayı ayağa kaldırıp gitti. Sen aşağılama o yüzü ne zaman. Ben de o benden de artık iki çocuk Bunu yapma bana. Sen de yapma. Benim için boş. İyi bile olur. Ama insaniyetli olmaz. Sana da yazık haline de. Sen de anla artık başka yolu yok bunun. Yazıkmış, kılmış, duymuş hepsi hesap edildi bunların ya. Her şey hazırım diyorum sana. De ki iyilik ediyorsun. De ki sevap işliyorsun. Herkesin inandığı bir şey vardır bu amına kodumun hayatında. Benimkisi de sensin. Ne yapayım? Bu seyir boyu boyu nefretin dolu boyu niçin ben başka yol boyu? Yedimler doğrusu boyu nişkesli boyu. Yenekler çıkmadı niçin başka yol boyu? Bu seyir boyu boyu nefretin dolu başka yol Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşinteki deler seni hem de faili meçhul değil. Gayrimeşhur meşhurun ben de peşindeyim diyenip neler tırıpteler öyle şeyler düşünmeyin. Geçti. Yalanlarla yalanlarla paran varsa tamam kanka diyen kolpa adamlarla Sigara koyanlar da vardı beline koyanlar da vardı Evine dönenler kazandı öyle sabahlarda Yanımda yılanlar da varsa gelmez huzur Varsa kuzun kan kokusuyla beslenen sonu yok Yanımda krallar kafamda harbi olsun Harbi yolun belli delirdin bu yolun hiçbir sonu yok Ben durup dururken içim ciddi etti Bakın yine aynı karın ağrısı özlemişim ki seni Dönerken bir meyhane gördüm İçeri girdiğimi hatırlıyorum Bir de rakıya yumulduğum Gözümü bir açtım karşıdan karlı dağlar geçiyor Otobüsten indim yürümeye başladım Dedim Allah neredeyim ben burası neresi Sonra güç bela burayı buldu Kapının önünde durup düşündüm Dedim Bekir bu kapağı ahiret kapısı Burası Sırat Köprüsü hep geçersem geçersen bir daha geri dönemezsin